İlkokulda bizim bir tane öğretmenimiz vardı. Aydın Çine'de okudum bu arada ben. Bitlis'ten bir tane e, kız gelecek dendi. Sınıfa yeni kız gelecek dendi. Sınıftaki herkes Aydınlı bu arada. Bir tek ben Hataylıyım. Neyse öğretmenimiz bize dedi ki yeni bir arkadaşınız gelecek ama dedi Bitlis'ten geliyor dedi. Kürt bir arkadaşınız dedi. E, ilkokuluz yani Kürt ne bilmiyoruz ki. Ben de kötü bir şey zannettim. Neyse liseye geçtim. Özal diye bir arkadaşım vardı benim. Özal'la geziyorduk falan. Çok iyi bir çocuktu. Sonra mahalleden bir tane teyze beni durdurdu. Dedi ki onlar Kürt dedi. Sakın bir daha onlarla görmeyeyim. Yani komşu, yani bizim komşu. Seni bir daha onlarla görmeyeyim dedi. Başına bela alırsın dedi. Yani liseye daha yeni geçmişiz. Ne bileyim ben siyaseti, ne bileyim ben Kürdü Türk'ü. Sağa gidiyorum Kürtlerle konuşma, sola gidiyorum Alevilerle konuşma. Ben de sanıyorum ki bu Kürtler hani ne bileyim yani bana şey diyorlardı işte seni dağa falan kaçırırlar. Ne bileyim P K K'ya karışırsın falan. <laughs> Ben sanıyorum ki bütün Kürtler <laughs> terörist tabii yani. Hani öyle yetiştiriyorlar yani, anladın mı? Öyle söylüyorlar. Çocuksun yani. Neyse bir gün arkadaşım geldi bana dedi ki Eda'lara dedi yemeğe gideceğiz dedi. Tamam dedim gidelim. Eda da Diyarbakırlıymış. Kürt. Kızın evine gittik. Annesinin şivesinden ben hani e, buralı olmadığını, Aydınlı olmadığını anladım ben. Şimdi bekliyorum. Eda'ların evindeyiz. Bize ne yapacaklar? Kesecekler mi? Biçecekler mi? Ama kalbim nasıl atıyor? Yani insan korkuyor. Bilmiyorsun ya. Dedim acaba bizi kandırıp işte dağa mı yollayacaklar? Acaba bizi kesip biçecekler mi? Neyse yemeğe oturduk biz. Kadın Allah ne verdiyse sofraya işte e, getirmiş sağ olsun. Neyse yedik içtik. Çok da iyi davrandılar böyle. Ben şaşırıyorum yani bunun altından ne çıkacak diye. Tatlımızı yemeğimizi yedik. Bir de kalın diye de ısrar ettiler. Neyse kaldık. Bütün bir gece böyle koyun koyuna yattık. Yere bir minder serdi annesi. Hep beraber yattık. La gözüme uyku girmiyor. Bekliyorum hani bir şey yapacaklar diye. Sabah oldu. Kadın kahvaltımızı ettirdi bize. Ondan sonra yolladı. E ben Türk bir arkadaşımın evine gittiğimde anası benim suratıma bakmıyor. Hoş geldin kızım, bu kadar. En iyi şekilde ağırladı kadın bizi. Neyse aradan zaman geçti. İşte bu siyasetlere falan benim kafalar takıldı edildi. Bu sırada Kürt arkadaşı falan oldu. Büyüdüm, anladım ki bu Kürtlük, Türklük bizi birbirimize e, düşürmek isteyenlerin hain bir oyunu. Yani büyük insanların koltuk sevdası yüzünden bizler kötü oluyoruz. Aslında hiçbir farkımız yok birbirimizden. Kürtçe şarkı paylaştığım için hala daha dışlanıyorum ben TikTok'ta. Ne olursa olsun insan ayrım etmiyorum ben.